Her gün bir sorudan merhaba. Bu videoda Gagne'nin öğretim etkinlikleri modeli ile ilgili çıkmış bir soru çözeceğiz. Daha fazla soru çözüm ve konu anlatım videosu için YouTube kanalımı inceleyebilirsiniz. Bugünkü sorumuza bakalım arkadaşlar. Bir öğretmen matematik dersinde öğrencilere sizce Marmara Denizi'nde ne kadar su damlası olabilir sorusunu yöneltmiştir. Gagne'nin öğretim etkinlikleri modeline göre öğretmenin bu soruyu dersin aşağıdaki aşamalarından hangisinde sorması daha uygundur? Sevgili arkadaşlar, öncelikle bu aşamaların, modelin ders işleme aşamalarını kısaca inceleyelim. İlk önce dikkat çekmeyle başlar, hedeften haberdar etme gelir ve ön koşul öğrenmeler hatırlatılır. Daha sonra seçici algılama yani uyarıcı sunma gerçekleşir. Seçici algılama aşaması yeni konunun öğrenildiği aşamadır arkadaşlar. Sonra kodlama ve performansı ortaya çıkarma aşamaları vardır. Daha sonra dönüt düzeltme yapılır. Süreç boyunca tabii ki. Performans değerlendirmesi yapıldıktan sonra kalıcılığı ve transferi sağlama için gerekli alıştırmalar, projeler, ödevler verilir. Aşamalar kısaca bu şekilde arkadaşlar. Ayrıntıları için konu anlatım videosuna bakabilirsiniz. Burada sadece aşamaları vermek istedim. Sorumuza geri dönelim bakın. Seçeneklerde dikkat çekme, hedeften haberdar etme, güdüleme, dönüt sağlama, performansı ortaya çıkarma aşamaları var. Arkadaşlar, hedeften haberdar etme işlenecek konuyla ilgili bilgi vermektir. Güdüleme motivasyonu sağlamaktır. Dönüt sağlama yanlışları düzeltme, geri bildirim vermek, eksikleri tamamlamak. Performansı ortaya çıkarmada öğrencinin öğrendiklerini sergilemesidir. Burada cevabımız açıkça görülüyor galiba. Dikkat çekme aşaması. Öğretmenin soru sormadaki amacı öğrencilerin dikkatini derse çekmek, konuya çekmektir. O halde cevabımız A seçeneği. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.